Tamam, normalden gönder göndereyim abicim. Gibi şu şu. Ha bu bunun önündeki ona benzer bir araba şuralarda bir yerdeydi.
Bir de kısa bir şey. yirmi üç yüz yetmiş beş.
Yok demedim, ben dedim ki şu an madem bir motosiklet markadan sonra oradan gidin hemen gel. Şimdi ağlayak gözden mi ola? Ama ne? Bu durumlarda keşke. Öncelikle burada e, aşağı yukarı bir beş yüz tane civarında, tam net sayı olmamakla beraber beş yüz tane civarında aracımız var. Bunların e, değerine baktığınız zaman en kötü araç şu an e, dört yüz beş yüzden olursa yirmi beş trilyona yakın araçlar var. Burada yirmi beş trilyon çürümeye yüz tutmuş, bırakılmış vaziyette yüz tutmuş. Çok büyük hazineye gelir getirebilecek bir yerdir burası. Sadece burası için düşünmeyin. Elazığ'da e, üç dört tane var. Türkiye genelinde üç yüz küsür tane yedi emin var. Yani bunu genellemeye baktığınız zaman e, devletin çok büyük bir açığını kapatabilecek bir burada bir şey yatıyor. Hazine yatıyor. Daha çok e, Ve kaçakçılıktan geliyor araçlarımız. Uyuşturucu madde taşımacılığından gelen araçlarımız var ve e, hacizli yakalamalı borçtan dolayı bağlanan araçlarımız var. Yaklaşık e, on beş yıldan beri yatan araçlarımız var. İlk gün açtığımız günden beri yatan araçlar var. Ruhsat sahibinin olsun, işte bağlatan e, alacaklısına olmasına rağmen tebligatlarımızı çekiyoruz, işlemlerimizi yapmamıza rağmen bir türlü çözüme ulaştıramıyoruz. Bundan dolayı e, çok büyük mağduriyetimiz var. Her geçen gün e, masraflarımız, giderlerimiz artmasına rağmen e, bir türlü gelir elde edemiyoruz. Bundan dolayı sıkıntılarımız çok büyüktür. Buradan devlet büyüklerimize, Hazine Bakanımıza, Hazine ve Maliye Bakanımıza şöyle bir önergede bulunabiliriz. Burada aşağı yukarı beş yüz tane civarında aracımız var. Biz bunun M T V'sini düşünün. En düşük şu an burada üç yıl, dört yıl, beş yıl yatan araçlar var. Biz onu o kadar uzatmayalım. iki yıl diye düşünelim. Her aracın ortalama e, bir taksiti bir milyar olsa iki milyar eder. üç yıl olsa altı milyar eder. Bunu beş yüzden çarptığımız zaman çok büyük meblağ eder. Sadece bu benim burada. Tabii bunlar satıldığı zaman, e, ihale yoluyla satıldığı zaman devletimize K D V damga yansıyacak. Bunlar da devletimize gelecek. M T V'ler gelecek. Ondan sonra biz sattığımız zaman, biz bunların parasını aldığımız zaman faturalandıracağız. Faturalandırdığımız zaman biz de K D V'sini ödeyeceğiz. Yani her şekilde devletimize çok büyük bir para giriş olacak. Piyasa belli zaten. Şimdi burada e, yatan araçlar bir an önce işte işlemlerini yapabilseler, çıkartabilseler, e, hem alacak şey borçlusuna faydası olacak, hem bana faydası olacak, hem devletimize faydası olacak, hem de piyasada e, araba çoğalacağı için fiyatlar biraz daha düşük olacak.